Otomodern kanalından herkese merhabalar. Ekran başındaki seyircilerimiz ve sosyal medya takipçilerimiz, hepinize buradan selam gönderiyoruz. Otoshow iki bin on yedide Hyundai standındayız. Biraz önce harika bir şov vardı. Ve şu an yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Saner Müftüoğlu, Hyundai P R Halkla İlişkiler Şefi. Saner Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum sizlere.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Sizi görmek ne güzel böyle günlerde.
Sizler de aynı şekilde. Sizler valla e, her zaman e, bu yoğunluğu her zaman sizleri aramızda görmekten gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum öncelikle sizlere, sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Efendim, e, fuar nasıl geçti bugün, malum son günü? Memnun musunuz ilgiden, talepten?
E, aslına bakarsanız medyada ve sosyal medyada fuarın e, katılımının hani bir önceki yıllara göre e, biraz daha sönük geçtiğini, katılımının biraz daha düşük olduğundan e, yana söylemler oldu. E, fakat bu sene Hyundai Assan olarak e, tam tersine bizim standımızın bir önceki yıllara nazaran daha fazla ilgi çektiğini görmüş olduk. Açıkçası Hyundai olarak biz bundan memnunuz. Ee, sağ olsun ziyaretçilerin ve otomobil severlerin e, fazlasıyla ilgisini çektiğini düşündük. Özellikle yeni modellerimiz ve sizlerin de izlediği gibi e, Robot Show e, Türk tüketicileri tarafından, ziyaretçiler tarafından fazlasıyla ilgi gördü. Hyundai Assan olarak açıkçası biz bundan memnunuz. Ama hani genel olarak baktığınız takdirde tabii ki e, gözle görülür bir e, azalma var.
Hı hı.
Ama buna rağmen hani yapılan açıklamalara göre e, yaklaşık on günlük süre içerisinde bir beş yüz bin kadar e, ziyaretçinin geldiği söyleniyor.
Ziyaretçimiz. Bizim elimizdeki verilere göre de beş yüz elli bin lira, el, e, özür dilerim, beş yüz bin civarında.
Yetkililer tarafından. Evet, yani beş yüz beş yüz bin fazla, aynen öyle, doğru. Doğru.
E, bu seneki modellerde Hyundai'nin teknolojiye dair ne gibi yenilikleri var efendim?
Ee, yani çok klişe olacak ama otomobiller aslında birbirine benziyor. Bütün markalarda birbirine benzer özellikler var. Kimileri elektrikli modeller üzerinden, kimileri hibrit üzerinden, kimileri de hala dizel benzinli kombinasyonları üzerinden devam ediyor. Hyundai de aslında e, bugüne kadar daha çok tasarımlarıyla ön plana çıkan bir markaydı. Gerek gençler gerek yediden yetmişe herkesin e, merakla beğendiği bir marka haline geldi. Hyundai'nin iki bin on yedi yılıyla itibaren biraz daha ön plana çıktığı modeller teknolojik modeller olmaya başladı. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi Ioniq modelimiz, e, özellikle bu furyayı başlatan bir modelimiz. E, biraz daha ekonomi isteyen, biraz daha çevreye önem veren e, otomobil sahipleri tarafından rağbet göreceğini düşünüyoruz. E, bu seneki fuardaki iki önemli öne-, özelliğimiz var. Bir tanesi e, i otuz modelimiz, diğeri de Ioniq modelimiz. E, diğer modeller arasında tabii ki Elantra Sport da var. Biraz daha böyle turbo sedan otomobilleri sevenler için. Aynı zamanda yarış tutkunları için W R C modelimizi sergiledik ama fuarın ana yıldızları Ioniq ve I-, e, yeni i otuz oldu.
Onların da lansmanları burada yapıldı değil mi efendim?
Evet, evet, evet. Yani, e, Türkiye premierimiz var. İki tane, birisi dediğim gibi i otuz, diğeri de Ioniq.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, güvenlik anlamında Hyundai'nin bu seneki gelişmeleri neler?
E, Hyundai yaklaşık e, sadece bu sene değil, son on yıldır e, ürettiği bütün otomobillerde ultra e, mukavemetli çelik kullanıyor. Yani yüzde elli üç güçlendirilmiş çelik kullanan bir marka. Bir de bu aynı zamanda sizlerin sayesinde bir e, izleyenlere e, ve okurlarınıza söylemek gerekiyor. Hyundai dünyada kendi çeliğini üretip, yani ham maddesinden itibaren üretip bunu otomobillerinde kullanan tek marka. E, bu sebeple hani e, güvenlik ve otomobillerdeki kullanılan malzeme, materyaller e, son derece ultra güçlü çeliklerden üretiliyor.
Harika.
Bunun sayesinde de Hyundai'nin son on yılda üretmiş olduğu bütün otomobillerde Euro N C A P veya Amerika'daki I H S S testlerinde beş yıldız veya e, en üst seviye olan e, koruma şeyleri, değerleri belirlenmiş durumda. O yüzden Hyundai için güvenlik çok önemli. Aynı zamanda aktif ve pas-, pasif güvenlik sistemlerini de kullanıyor Hyundai. Ve bunlardan örnek vermek gerekirse otomatik acil fren sistemi artık birçok modelimizde standart olarak sunulmaya başlandı ve birçok modelde yaygınlaşmaya başlayacak. Bugün e, Ion modelimizden tutun da en yüksekteki Santa Fe modelimize kadar birçok modelde aktif şerit takip sistem e, yardımcısı var. Hani, e, bu birazcık da yani biraz da standart olmaya başladı.
Artık bir standart olmaya başladı Hyundai.
Eskiden hani bilirsiniz klima ve A B S otomobillerde standart olmaya gelmeye başlamıştı.
Evet.
Şimdi artık e, bırakın E S P'yi, aktif şerit takip sisteminden otomatik fren sistemine kadar birçok güvenlik sistemleri devreye giriyor ki bunlar da aslında e, Euro N C A P'in e, istemiş olduğu ana kriterlerden birisidir. Ve Hyundai de bunları standart olarak sunmaya başladı.
Yani tüm modellerimiz artık standart hale geldi.
Birçok otomobil. Evet evet yani bu şu anda bazı modellerde var ama hani, e, iki bin yirmi üç yılına kadar birçok modelde artık standart olmaya başlayacak. Bu şekilde devam edecek.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hemen diğer soruma geçeyim. Yeni renkler, yeni modellerimizde mevcut mu? Hyundai'nin yeni renkleri neler bu sene?
E, Türk tüketicisi biliyorsunuz daha çok hani, e, beyaz ve gri renkler üzerinde e, tercih ediyor.
Tercih ediyorum.
Bizim de birazcık da tüm Türkiye'deki e, satış e, ve yetkili servislerimizden gelen feedbacklere göre, müşterilerin taleplerine göre aslında birazcık da renkleri oluşturmaya çalışıyoruz. Hem ürettiğimiz otomobillerde hem ithal ettiğimiz otomobillerde ama e, son iki yıl içerisindeki ana trendlerden birisi Hyundai'deki ka-, kaşmir kahve dediğimiz kahverengi rengimiz. Kırmızı zaten vardı.
Tucson modelindeki mi efendim?
Tucson modeldeki mesela e, kum beyaz, kum beji dediğimiz, kum beyaz dediğimiz bir modelimiz var.
O da yeni bir renk herhalde.
O da lansman rengimiz.
O da çok hoş olmuş.
Yani çok be-, e, beğenilen modeller. Yani Hyundai'nin özellikle e, i otuz modelinde dokuz farklı gövde rengi var. Yani her zevke göre e, bir renk bulmak mümkün tabii ki.
Vay, geniş bir yelpazemiz mevcut.
Yani ama özellikle olarak beyaz, kırmızı, mavi ve kahverengi Hyundai'de en fazla tutulan modeller, renkler arasında tutuluyor.
Harika. Harika.
Evet.
Efendim, şirket misyonu ve vizyonu olarak Hyundai'nin bu sene ve bu seneden sonraki senelerde getireceği yenilikler neler, kullanıcılarına ne vaat ediyor?
Ee, bir kere şunu söyleyeyim, biraz önce de değindik. Ee, teknoloji artık Hyundai'nin birçok modellerinde daha rakiplerinde olmayan e, birçok e, donanım özelliklerini görmeye başlayacaksınız. E, yeni tip motorlar görünmeye başlanacak. İlerleyen dönemlerde yeni tip şanzımanlar olacak. Elektrikli ve fuel cell her ne kadar ülkemizde olmasa da hidrojen yakıt hücreli otomobiller var tüm dünyada satılan. E, bunlar yaygınlaşmaya başlayacak. Tasarım olarak Hyundai'nin eskiden daha böyle agresif, daha sportif çizgileri vardı. Ama e, son i otuzla beraber biraz daha böyle sade ama hani e, modern çizgilere kavuşacak otomobiller. E, bu tabii ki tasarım hani biliyorsunuz göreceli bir kavramdır. Kimisi e, daha sportif, daha dinamik otomobilleri beğenir ama hani genel çizgi biraz daha Avrupa'yı olacak.
Beğenir, kimisi beğenmez. Evet.
E, bir de her zaman ben, ben de aynı zamanda otomobil fanatiği olarak şunu da söyleyebilirim. Bir otomobilin e, tasarımını yani ilk bakışta anlamanız mümkün değil. Birazcık zaman geçirmeniz gerekir. Otomobile gerçekten dikkatli baktığınız zaman muhakkak ne marka olursa olsun kendinizi çekecek, tutkuyla bağlayacak bir hat, bir detay bulacaksınızdır. Yani Hyundai'nin de özellikle e, bu tasarımları devam edecek. E, en küçük modelimizden en yüksek modelimize kadar e, dediğim gibi yeni motorlar, yeni teknolojiler e, ve yeni yeni sistemler müşterilerle bir araya gelecek. Tabii ki bu e, son beş yıllık bir e, periyotta o gerçekleşecek şeyler.
Yani her kullanıcı, her kesime hitap edecek modeller mevcut.
Evet, evet yediden yetmişe her bütçeye, her kesime, her zevke, her kullanım tipine göre e, modellerimiz gelecek. Özellikle şöyle söyleyeyim, genç kullanıcılar için merak edenler vardır. Hani bazı markaların bilirsiniz motorsporları kolundan alınıp da e, güncel yol versiyonlarına aktarılan bazı seriler vardır. Hyundai'de de görmüş olduğunuz gibi N serisi e, bizim e, gelecekteki e, hızlı versiyon otomobillerimizi simgeleyecek.
Modellerimizden.
Daha çok sık sık göreceksiniz. Bunun ilk temsilcisi i otuz N modeli olacak. E, yılın ikinci yarısından itibaren görmüş olduğunuz i otuz modelimizin biraz daha böyle hot hatch bir model e, otomobil tutkunlarıyla beraber, beraber olacak.
Bir de ben i otuzda şunu görüyorum. Sanki diğer e, senelere göre, geçtiğimiz senelere göre biraz daha büyümüş mü?
Evet, yani yaklaşık e, bir önceki e, seriye göre daha uzunlaştı, biraz daha alçaldı.
Daha uzun geldi bana.
E, on beş milimetre daha uzun aracımız. Aynı zamanda e, bagaj hacmi olarak üç yüz doksan beş litreye kavuştuk. Bu da bir eskisinden yaklaşık kırk sa-, kırk litreye kadar e, fazlalık anlamına geliyor. E, e, artık biliyorsunuz hani ilerleyen teknolojiyle beraber otomobiller de büyümeye başladı. Konfor da artmaya başlayınca mecburen e, otomobillerin boyutlarında gözle görülür bir artış oldu.
Artış oldu.